Ama neden Türkçe kanalıma atmıyorum? Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu papatya çayından yoksun açılışım yüzünden hepinizden çok özür diliyorum. <laughs> Ama kendime aşırı sinirleniyorum. Çünkü dedim yeni telefon aldım. Ah, video çekeceğim, bol bol video çekerim artık Türkçe kanalıma. Geçen bir baktım. Ne kadar süre olmuş. Bugün şöyle bir benimle bir gün geçirecekmişsiniz tarzı bir video <laughs> olacak. Termosuma bakın. Çok güzel, benim doğum günü hediyemdi bu termosum. Çok sevdiğim bir arkadaşımdan. Şimdi postacı çantamı da aldım. IELTS'e hazırlanıyorum. O yüzden birlikte kütüphane vlogu tarzı bir şey çekeceğiz. Kütüphane vlogu olacak. Sonra arkadaşlarımla akşam buluşmaya gideceğim. Hepsine siz şahit olacaksınız. Yeni telefonumla ilk videom çok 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 <laughs> heyecanlı. Neden heyecanlıyım bilmiyorum ama termosu doldurup geliyorum hemen. O da Converse giyen o çocuk. Bir dakika göstereyim. <laughs> Bu nasıl bir gösterme? Hava inanılmaz güzel bu arada. Böyle Alacakaranlık hayranıysanız benim ne demek istediğimi <laughs> anlayacaksınız. Böyle ben yağmurlu havalara bayılıyorum. Yağmurlu ve kasvetli ama aynı zamanda böyle güneş açan, böyle havanın temiz olduğu havalar. Anlatabiliyor muyum? Okey, az önce yağmur yağdı ve şeye dönmek zorunda kaldım şemsiyemi almak için. Aslında çok fazla zamanım yok şey yapmak için. Aynı zamanda dizayn yapıyorum. Kütüphane de iyi, hoş, iyi, güzel insanlar geliyor, böyle bakıyorsun <laughs> falan. Ders çalışmıyorsun. Çok güzel ama çok kasvetli böyle o anlatamadım size. Şimdi biraz daha romantize etmek için bu havayı bir kafeye gidip orada çalışmak isterdim ama param yok. <laughs> Bu düşünceyi kafamdan atmam lazım hemen. Şu an hava şey gibi mesela. Mikail'e söylemişim. Mikail şöyle şöyle hava istiyorum. Yapmış gibi. Ben bu havada böyle 9 kilometre falan yürürüm arkadaşlar. <laughs> Eğer Çanakkale'de böyle renkli şemsiyeli biri geziyor olarak görürseniz o benim büyük olasılıkla. Şu an güneş, yani güneşi yağmur başladı. Yoksa şemsiyem kırılacak, bir dakika.
Side eye.
Çok uzun süren bir çalışma şeyimden sonra yaklaşık 3 saat boyunca, yaklaşık 3 saat değil yani 2 saat 40 dakika falan boş boş şey yaptım. 20 dakika falan çalışmışımdır aşağı yukarı. Sonra <laughs> eve geldim şimdi. Design falan yapacağım. Size söylemiştim, design falan yapıyorum. Onlara biraz zaman ayıracağım. Sonra akşam arkadaşımın yanına gideceğim falan.
Hayatımı çok yoğun yaşıyorum, <laughs> farkında mısın? Böyle bir şekilde geçirmem lazım ama nasıl? Şimdi birazdan İngilizce kanalıma video çekerim. İngilizce kanalımla ilgilenenler şuraya bir yere eklerim İngilizce kanalımı. Daha çok K-pop, reaksiyon videosu falan çekiyorum. Böyle çok fazla edit gerektirmediği için seviyorum aslında. <laughs> Ama vlog çekmeyi de o kadar çok özlemişim ki. Bugün dışarı çıkacağım. Arkadaşım yanındayken falan çekmeye çalışırım. Ya vlog çekmeye alışık olmadığım için çok fazla aklıma gelmiyor vlog çekmek ama yapacağım, yapacağım, yapacağım. Şu an dolu yağıyor. Sanki ilk defa dolu yağıyormuş gibi. Bakın ben ilk defa böyle bir şey görüyorum. Yani dolu yağdığını gördüm tabii ki de. O kadar böyle hızlı şey yağdığını. Az önce günlük güneşlikti hava bu arada. <laughs> Ne oluyor hiçbir fikrim yok. Güzelce dizaynımı yapıyordum. Böyle yağmur eşliğinde falan. Birden dolu yağmaya başladı. Arkadaşımın yanına gideceğim ama havaya bak. Umarım arkadaşım yanına gidene kadar şey yapar. Çünkü daha 3 saat falan var. 3 saat içinde umarım diner diye düşünüyorum. Değil mi Mikail? Şeyleri şimdi bitirdim. <laughs> Gözlerim acıyor. Aslında daha shop'a yüklemeyi falan daha yapmadım. Sadece dizaynları yaptım. Yerleştirdim. Şimdi hazırlayıp dışarı çıkacağız. Birlikte hazırlanacağız. Siz de bana eşlik edeceksiniz ama ne giyeceğim hiç bilmiyorum. Şöyle basic bir kombin yapacakmışım gibi geliyor kendime. Hep birlikte seçelim o zaman. Şimdi şöyle aslında <laughs> oturamadım. Şöyle üstümde asla çıkarmadığım basic bir kumaş pantolonum var. Bu aşırı hoşuma gidiyor. Çok seviyorum dokusunu, kalıbını. Kalıbı tam istediğim gibi. Ve asla böyle başka pantolon giyemiyorum bunun yüzünden. Bir tane jean pantolona ihtiyacım var aslında ama jean pantolonlar çok <laughs> pahalı. Ama alacağım. Ve şöyle beyaz bir tişörtüm var. Bunu çok seviyorum. Arkası şöyle bir şey, hemen giyip geleceğim. Şey gibi hissediyorum kendimi, o TikTok'taki çocuk. Çok güzel oldu ya. Ya ben bunu işte Bobbi Brown'dan <laughs> almışım falan. Saçma. <laughs> Oldu mu acaba ya? Umarım şey yapmışımdır. Bu değişimi <laughs> çekmişimdir. Outfit böyle, ben böyle basic, klasik şeyleri çok seviyorum. Giymeyi, şey yapmayı falan. Ear cuff'ımı taktım, yüzüklerimi taktım. Bence abi kolye takmayı çok istiyorum ama böyle kendime şey bir kolye asla bulamadım. Neden bilmiyorum. Ama kolye takmayı da çok istiyorum ama yüzükler, şeyler falan. Ear cuff. Bu basic şeye okey diye düşünüyorum. Altıma da Converse'leri giyeceğim ve tamamız. Bu kadar. Da 5.30 olmuş. Yavaş yavaş çıkmaya hazırım. Arada böyle çekmeye dikkat edeceğim. Çekerken falan zaten sohbet edeceğiz. O zaman görüşürüz orada.
Diyeceğim ben vlogu kapatmayı unutmuşum. Şu an Edit Emre'den sesleniyorum size. <laughs> Ben videoyu kapatmayı unutmuşum. Şu an fark ettim. Ve şu an bayramın ilk günü. <laughs> Bayramın ilk gününe böyle arada 5-6 gün falan geçmiş. Ya bunu şimdi size açıklıyor olduğum için çok özür dilerim ama yapacağız arkadaşlar. Ben yapacağım bu vlog işini. Deneme kaç bilmem bilmiyorum ama yapacağım ben bu işi. O yüzden anda kalın. <laughs> Beni takip edin. Bu olacak. Olacak. Öpüyorum size. Şöyle bir ek bilgilendirme koyacağım videonun <laughs> sonuna. Abi, bu videonun bu kadar gecikmesinin başka bir nedeni de bilgisayarıma kahve dökmüş olmam ve bütün bilgisayarımı bozmuş olmam. Yani bir nedeni de bu. Şimdi arkadaşımın bilgisayarını falan aldım. Hala bilgisayarımı şey yapamadım, tamir ettiremedim ama hani yavaş yavaş şey yapacağım. Bu video işi çok uzadı. Hani gerçekten artık böyle her hafta her hafta her hafta video atma dönemime girmek istiyorum. O eski döneme girmek istiyorum. Hem Türkçe kanalımda hem yabancı kanalımda. Bakalım. Çünkü hani hayatımda en böyle yaparken keyif aldığım şeyi yapmamaya başladım. Böyle depresyon falan girdim <laughs> arkadaşlar ben. Gerçekten bu arada. Ama en kısa sürede bilgisayar alacağım ve hani bu çile <laughs> bitmiş olacak diye düşünüyorum. Yani gerçekten böyle şey video atmak istiyorum. O yüzden umarım beğenirsiniz. Bu da biraz kısa oldu ama gerçekten milattan önceden çektiğim videoyu atacağım. Kusura bakmayın o yüzden.